Geldim. Bana çek için geldi kitap. Ondan birkaç soru çizdim size İmparator serisinden. Özellikle İmparator'dan size birkaç tane soru koydum bugün. Yavaş yavaş bunları çözerek geleceğim arkadaşlar. Evet. İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar. Yeni İmparator serisinin sorusu. Ne diyor? Ben beş satırdan uzun sorularda mutlaka sorunun sonunu okuyarak başlıyorum. Tanı en olası tanı diye sormuş. En olası tanı olarak ifade edilmektedir demiş. yirmi üç yaşında bir kadın, evli iki çocuk annesi, hastanın Kasım ayının yirmi altısında şiddetli bir solunum yolu enfeksiyonu geçirdiği. Enfeksiyonun ardından yaklaşık on iki gün kadar iki defa hastaneye başvuracak kadar şiddetli bir enfeksiyon tablosunun oluştuğu öğreniliyor. Başlangıçta kovid on dokuz olduğu düşünülen ancak kovid on dokuz I G M ve I G G kan testleri negatif tespit edilen hastanın yapılan değerlendirilmesinde kanama bulgularının olması üzerine kan sayımı tekrarlanıp kan sayımında yirmi bir bin dört yüz trombositopeni tespit ediliyor. Hmm. Arkadaşlar bir üst solunum yolu enfeksiyonu var. Şiddetli bir solunum yolu enfeksiyonu. Aman hocam. Ve ardından da trombositopeni var. Covid düşünmüşler ama Covid çıkmamış I G G ve I G M negatifliğiyle. O zaman ne diyor? Hastalarda trombositopeni elde edildiğine göre diyor. Zaman içerisinde kanama atakları artan bu hastayla ilgili aşağıdakilerden hangisi en olası tanı olarak ifade edilmektedir diyor. Üst solunum yolu enfeksiyonları geçirdiğimizde bunlara karşı antikorlar oluşabiliyordu. Bu antikorlar ne yapıyordu arkadaşlar? Özellikle glikoprotein iki B üç A'ya, trombositin üstündeki glikoproteinlere saldırıp onları yok ediyordu arkadaşlar. Antikorları bağlayıp dalakta yok ettiriyordu. Böylece trombositopeni yaşıyorduk ve bunun adı immün trombositopeniydi. Bu hastalığa idiopatik trombostopenik purpura adını da veriyorlar biliyorsunuz. Ama Dünya Sağlık Örgütü iki bin on yedide ad Dünya Sağlık Örgütü demişken arkadaşlar o Dünya Sağlık Örgütü'nün boynu altında kalır inşallah. Bak Çin bir, Dünya Sağlık Örgütü iki. Bence kapatılmalı. Direkt kapatın gitsin abi. Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi saçma sapan şeyler tartışmaya başladılar. Hiçbir işe yaramadıklarını gördük. Aman arkadaşlar kapatın gitsin abi Dünya Sağlık Örgütü'nü. Vallahi Dünya Sağlık Örgütü yerine arkadaşlar yani Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kurum kuralım. Vallahi beş katı daha iyi yaparız diye düşünüyorum. Komedi yani. Neyse yaramı depreştirdim. Efendim cevabımız immün trombositopeni, idiopatik trombostopenik purpura eski adıyla çok kaliteli soru. Soruyu sizlerle çözdüm. Cevabı D olarak değerlendirdim. Peki. otuz dört yaşında bir hanımefendi gelmiş. Bu hastada splenektomi yapıldığı süreçte aşağıdakilerden hangi durumda hastaya trombosit verilmelidir? otuz dört yaşında bir hanımefendi yedi yıl önce geçirdiği üst solunum yolu enfeksiyonu sonrasında I T P tanısı ile trombositopeni atakları yaşıyormuş. Ataklar geçiyormuş. Özellikle hastada ara ara steroid kullanımıyla beraber uzun süreli kürler sağlandığı tespit ediliyormuş. En son batın içine acil kanama nedeniyle laparotomi yapılan ve laparotomi sırasında laparotomi sırasında mezenterden ne diyor? Çok odaklı kanama nedeniyle mezenterik packing uygulanan hastanın ardından yapılan değerlendirilmesinde seksen iki bin trombositopenisi olması üzerine hem I V I G hem de steroid tedavisi uygulanıyor.
Mezenterideki packingleri arkadaşlar çok böyle masif kanamalarda genelde sörcisellerle yapıyoruz ve tekrar açmamıza gerek kalmayabiliyor bu tip hastalarda. Ardından splenektomi yapılmak üzere elektif şartlarda hasta değerlendirilmiş ve splenektomi yapılacağı dönemde kullanılmak üzere trombosit süspansiyon hazırlanmıştır dedi. Bazen batın içi kanamalarda hastayı açtığımızda sebebin I T P'ye bağlı kanama olduğunu bildiğimizde splenektomi yapamayacak kadar kötü batınlarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Ben iki kere gördüm. Bir tanesinde resmen batında hasta gebeydi. Doğum için özellikle erken doğum tehdidi nedeniyle sekiz aylık gebe hanımefendi Marmara'ya yatırmışlardı. Kadıncağız gece tuvalete kalktığında düşüp spontan dalak rüptürü oluyor. I T P hastası. Hocam o kadıncağızla ne uğraştık? yirmi altı gün yoğun bakımda D I C'ye girdi ama ölmedi. Öldürmeyen Allah öldürmez. Bunu da unutmayın. <laughs> Aman hocam. Özellikle bu hastada o kadar kötüymüş ki batının içi mezenterik packing yapabilmişiz. Özellikle sörcüsellerle packing yapıp çıktığımız için sonra hastayı toplamışız. seksen iki bine kadar trombositopenisini düzeltmişiz. Hastayı elektif şartlarda cerrahiye alacağız ama hazırladığımız trombositi ne zaman verelim diyor. A. Splenektomi için hasta ameliyathaneye inmeden hemen önce. Hayır, daha dalak kalıyor. Dalak orada olduğu için dalak ne yapacak? Verdiğin trombositi yine yok edecek. Çünkü antikorlar iki B üç A'yı gördüğü anda ona saldıracak. Splenektomi için hasta ameliyathaneye indikten ve ameliyat başlamadan hemen önce. Yine dalağı almadım. Hastaya laparotomi yapmadan başlamadan hemen önce demiş. Laparotomi yapıldıktan sonra splenik arter bağlanmadan hemen önce. Hocam bu bir çok beklediğim soru. Bu soru birebir gelecek. Aman arkadaşlar böyle yaklaşık bin yüz tane soru yazdım yeni. Çok beklediğim bu sorunun cevabı Diyarbakır. Laparotomi yapıldıktan sonra splenik arter bağlanmadan hemen önce hastalarda trombosüspansiyonunu veriyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Bir dakika. Yapıldıktan sonra splenik arter bağlanmadan hemen önce hastaya laparotomi yapılıp splenik arter bağlandıktan hemen sonra. Hocam cevap Edirne. Bak ben bile şaşırdım. Müthiş yazmışım. Laparotomi yapıldıktan sonra splenik arter bağlandıktan hemen sonra veriyoruz. Tamam ama hocam bağlanmadan hemen önce verirsem yine ne yapacak? Bir miktarı özellikle splenik arterden dalağa ulaşacak. Cevap Edirne arkadaşlar. Aman gol yemeyelim. Bakın şahane yazmışız. Splenik arter bağlandıktan hemen sonra cevap Edirne. Aman arkadaşlar ana çeldiricinin ne kadar güçlü olduğunu gördünüz mü? Bu efsane yazmış. Ahmet Erkek İmparatore geliyorum. Evet. Arkadaşlar iki soruyu çözdük. Evet şöyle yapalım. kırk üç yaşında erkek hasta ne soruyor? En olası neden nedir diyor devam etmesinin trombositopenide. kırk üç yaşında erkek hasta yaklaşık sekiz yıldır immün trombositopenisiyle tanısıyla ara ara trombostopenik kanamalar geçiriyor. Steroid tedavisi dahil birçok tedavi alıyor. Son çare olarak splenektomi yapılması öneriliyor. Yapıldıktan sonra trombositopeni devam ediyorsa en olası neden nedir? A. Hastaya parsiyel splenektomi uygulanması.
Gaucher sendromu değil ki bu hasta. Hastada aksesuar dalağın varlığı. Hocam cevap bu. Hastada trombosüspansiyon verilmeden splenektomi yapılması, I V I G verilmeden splenektomi yapılması, oluşan portal hipertansiyonun splenektominin anlamlı olmaması. Arkadaşlar hastalarda en önemli I T P nüks sebebi dalağın aksesuar dalak olarak başka bir yerde bulunmasıdır. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bakın aksesuar olacak, D S olacak. Bu tip düzeltmeler için son düzeltmede bende kitap. Özellikle bunları da halledeceğim. Aksesuar dalağın olması cevap Bursa, şahane bir soru bence. Peki. yetmiş dört yaşında erkek hasta kemik iliği tutulumu ile giden lösemiler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisinde splenektomi indikasyonu diğerlerine göre en az olasıdır? Hairy cell, K M L, A M L, A L L, lösemilerde splenektomi indikasyonu dalak büyüdüğü durumlarda oluşabilir demiş. E şıkkı doğru. Splenomegali varsa splenektomi yapabiliriz. Hocam hangisinde splenektomi indikasyonu en azdır sorusunun örneğini iki bin dört yılının Eylül TUS'unda gördük. Cevabı K L L verdi Ö S Y M. Lenfoid lösemilerde splenomegali çok fazla beklemiyoruz. Bu yüzden A L L ya da K L L'de en az endikasyon vardır mantığıyla soruyu çözmelisiniz. Milyonlarca yıldız. Milyonlarca yıldız, sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Önemli alanlardan bir tanesi, asla asla unutulmayacak. Peki. Zor bir soru ama çözeyim sizin için hadi. Şöyle aradan seçtim bir sayfanın içinden arkadaşlar. on yedi yaşında genç kadın, karın sol, sol üst kadranda ağrı, sol üst kadranda ağrıyla gelmiş acile. Yapılan değerlendirmede on üç yaşında hastaya parsiyel splenektomi uygulandığı tespit edilmiş. Dalağının kalan bölümünün büyümesi ve hastada çeşitli kan sayım bozukluklarının tespit edilmesi üzerine hastaya kemik iliği biyopsisi uygulanmış. Kemik iliğinde fuziform histiyositler olacak o tespit edilmiş. Parsiyel splenektomiye sebep olan metabolik hastalık Gaucher'dir. Gaucher, fuziform histiyositlerin kemik iliğinde görülmesi ve parsiyel splenektomi endikasyonuyla ayrılır. Batını tutan bir nedir arkadaşlar? Özellikle depo hastalığıdır biliyorsunuz. Gaucher'in en önemli özelliği ve Niemann-Pick'ten ayıran özelliği küçük çocuklarda da meşhur Gaucher'de splenomegalinin hepatomegaliden fazla oluşudur. Meşhur Niemann-Pick'te ise hepatomegali splenomegaliden fazladır. Aman hocam çok önemli yerlerden bir tanesi, unutmayacağız. Evet, şöyle güzel bir soru. Bu aslında kesin ve en uygun tedavi aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Kesin tanı ve en uygun tedavi soruyor arkadaşlar. altmış dört yaşında erkek hasta sağ kasıkla şişlikle genel cerrahi polikliniğine başvuruyor. Yapılan değerlendirilmesinde sağ inguinal hernisi olduğu düşünülen hastaya peroperatif direkt ve indirekt yapılmak üzere indirekt herni ameliyatı yapılmak üzere ameliyat tarihi veriliyor. dokuz gün sonra spinal anesteziyle ameliyata başlanan hastanın sağ inguinal bölgesinde girilen hastada arteri ve epigastrika inferior'un lateral bölgesinde inguinal kanala doğru indiği düşünülen bir fıtık kesesi tespit ediliyor. Eğer bir fıtık arteri ve epigastrika inferior'un lateralinde ise bu bir indirekt fıtıktır. Medialde deseydi direkt fıtık olurdu. İkisi de varsa pantolon fıtıktır.
Şimdi bakın, bu bir indirekt fıtık. Bu hastada kesin tedavi, kesin tanı ve en uygun tedavi hangisindedir diyor. Kesin tanımız indirekt inguinal herni, yani Bursa ya da Diyarbakır olacak. Peki tedavimiz ne? Arka duvarı mı onaracağız yoksa yüksek ligasyon mu yapacağız arkadaşlar? Özellikle bakın burada çok kritik bir grafik var. Bunu da göstereyim size. Yeni görsellerden biri, böyle üç yüze yakın yeni görsel de hazırladım. Inguinal hernileri arteri ve epigastrika inferioru mediali ya da lateral olarak ikiye ayırıyoruz. Medialindekilere direkt, lateralindekilere indirekt inguinal herni diyoruz. Medialdekiler arka duvar onarılarak, lateraldekiler ise yüksek ligasyonla yukarı çekilip periperitoneal yağ dokusundan kesilerek, yani sakın alınmasıyla tedavi ediliyor. Bazen indirekt inguinal hernileri sağlam olsun diye arka duvarını da onaracak şekilde, yani fascia transversalis de gelecek şekilde onarabiliyoruz. Yani biz bu soruda ne aramalıyız? Yüksek ligasyonun olduğu indirekt inguinal herniyi aramalıyız. Bakın D şıkkında indirekt inguinal herni yüksek ligasyon demiş. Yanına da arka duvar onarımını da özellikle ne yapmış arkadaşlar? Özellikle eklemiş. Çok büyük bir fıtık olduğu için şahane bir soru. Yeni soru kitabımdan gerçekten uğraşılmış güzel kalite bir soru arkadaşlar. Aman hocam önemli. Efendim videoyu burada tutmayacağım ama YouTube kanalıma yükleyeceğim. Özellikle T U S World Ahmet Erkek, Ahmet Erkek YouTube kanalında görmüş olacaksınız. Özellikle bu soruları ve çözümlerini YouTube kanalından da izleme şansınız var. Hepinize iyi akşamlar. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle ülkemdeki doktorları motivasyonunu arttırmak için çeşitli çalışmalarla devam ediyorum. Ahmet Erkek T U S, özellikle YouTube kanallarından, YouTube'dan bu videoları arkadaşlarınız da izleyebilir. Lütfen söyleyin. İyi akşamlar, başarılar. İmparator serisinin soru kalitesinde gördüğünüzü düşünüyorum. Gerçekten sırf dalakta fıtıkta böyle sorular varsa diğer chapter'ları düşünün. Aman hocam. İyi akşamlar, hürmetler, saygılar. Görüşmek üzere efendim.